Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Minecraft gibi böyle karşıma kısa bugün sizlerle birlikte Sky Wars ve Sky Wars vs Bed Wars yapıyoruz. Ben de çok merak ediyorum nasıl olacak, size o sıra abone olup like atıp bildirimleri açmayı arkadaşlar, bunlar paslarımız çok mutlu olursunuz. Hızlı bir şekilde abone olup like atın ve bildirimleri açın abi. Valla bunları yapın, beni mutlu edin. Hemen şuradan eşyalarımızı toplayacağız. Şimdi şöyle şunu alalım. Tamamdır kardeşim. Tamamdır. Hemen şuradan aşağı atlayalım abi. Fall damage'imizi yedik. Mis, karnımızı da doyurduk. Hop hop, tamamdır. Şimdi şöyle şunu atalım. Şunu bunları da giyelim abi. Onları yasa şunları da şöyle atalım. Sen de git kankim. Aa, benim şeyim yok. Benim neden blokum bile yok. Ama knockback one var ama blok daha da önemli abi. Knockback one o kadar da önemli değil. O zaman ne yapacağız? Yanındaki adamlara gideceğiz biz. Bugün dediğim gibi arkadaşlar, yanındaki adamlara gidemeyeceğiz biz. Şuradan kırmamız lazım. Sky Wars vs Bed Wars yapıyoruz. Ben de çok merak ediyorum. Nasıl olacak? Siz de abone olup like atıp bildirimleri unutmayın arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim. Aa, hemen şöyle karşılaştırmaya yavaş yavaş başlıyorum. Skywars'ta fark ettiğiniz üzere abi, bu şey işi, bu eşya işi arkadaşlar, kendi base'inizden kasılıyorsunuz. Ve eşya ondan sonra adamları öldürmeye çalışıyorsunuz. Adamlar öldüğünde bir daha doğamıyor abi. O yüzden herkesi öldürmeniz gerekiyor. Ya hani herkes birbirini öldürdüğü için ortaya gitmeniz gerekiyor ki ortadan güzel eşyalar toplayasınız. Olmadı buradan maden kırıp kasılasınız. Bed Wars'ta da olay şöyle dönüyor abicim. Bed Wars'ta da aynı olay gibi dönüyor neredeyse. Ortaya gidiyorsunuz. Ortadan böyle zümrütleri falan topluyorsunuz. Kendi base'inize dönüyorsunuz. Gelişiyorsunuz. Ölünce tekrar doğabiliyorsunuz. Ama tabii ki de yatağınız kırılmamışsa abi. Yatağınız kırıldıysa tekrar doğamazsınız. Hoppala, şunları biz... Niye hep aynı şeyler çıkıyor ya? Niye hep aynı şeyler çıkıyor şu an? Çok kanser oldum abi. Her zaman bir chestplate falan çıksa diyeceğim de sana da gerek yoktu, biliyor musun dostum? Hep aynı şeyler çıktı şu an. Bir saniye şuradan kıralım. Aynen, ayakkabı çıktı. Hoppala, yumuşak düşüş bir. Çok iyi abi. Bunun çıkması çok iyi oldu. Şöyle gidelim. Burada galiba bir şey yok. Ha, şu varmış. Şunu kıralım. Buradan dediğim gibi arkadaşlar böyle gelişiyorsunuz abicim. Ondan sonra adamların içinden geçiyorsunuz. Burada ölünce doğma gibi bir durum yok. O da saçma olurdu zaten. Sandıklar var doğunca. Sandıklardan eşya topluyorsunuz. Gelişip ortaya gidiyorsunuz. Ortada daha fazla gelişiyorsunuz ve adamlarla kapışıyorsunuz. Gitmeden de kapışabilirsiniz. Hani bu sizin kendi taktiğiniz, kendi şeyiniz arkadaşlar. Hemen şunları biz alalım. Abi bana gelmesen, bana gelmesen. Abi sen bana gelme dedim de başkası varmış zaten benim yanımda. Dur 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 dur, bana vurmayın, bana vurmayın. Benim pantolonum kötü abi. Benim pantolonum kötü. Pantolonum bile yokmuş. Chest plate'im kötü diyecektim ki hiçbir şey çıkmadı zaten. Aa tamam, bu varmış zaten. Şunu da almayacağım. Şimdi şuradan şöyle sana şöyle abi kapattım ya. Açamadım ki. <laughs> Hiç olmadı. Ben ne yapıyorum abi şu an? Şu an ben oynayamıyordum. Şu an ben oyunu unuttum abi. Hoppala, şuradan şunu kıralım. Şuradan şöyle şuraya. Güzel bir troll yapacağım abi. Güzel bir troll yapacağıma inanıyorum. Hoppala kardeşim selam. Kardeşim selam. Bir bana gelsene sen, bak ne oluyor görelim. Ama sen onu kır. Ben de senden çalayım onu. Eyvallah, senden çaldık birazcık, hakkını helal et diyecektim ki ben senin içinden geçtim.
Ben senin içinden geçtim. Bu adam ölünce eşyalarını alabiliyorsunuz ama Bed Wars'ta olmuyor. Madenlerini alabiliyorsunuz. Demir ve benzeri şeyler var. Onları alabiliyorsunuz da adam ölümsüz çıktı Rıza Baba. Adam ölmüyor, adam ölmüyor, adamı öldürdüm. Adam birincisi zaten tank çıktı. Tank çıkmasının yanı sıra da ölümsüz çıktı. Hoppala. Şimdi şöyle biz gidelim. Buradan ne alabiliriz? Buradan şöyle şeyleri alalım. Tamamdır. Spin-off functional falan diyor abicim. Şuna basacağız. Şimdi son adamı da arayacağız abi. Tamamdır. Bu oyunu çok efsane şekilde kazandım. Şeye göre abicim Bed Wars aşırı iki kat falan sürüyor yani Skywars'a göre bitmesi. Olmadı 3 kat, oyuna bağlı. Ne kadar oynarsınız artık. Kardeşim diğer adam nerede? Diğer adam da şurada galiba. Ha tamam, diğer adam da şuradaymış. Göremedim. Kusura bakmayın. Kankim senin içinden geçeceğimi hepimiz biliyoruz artık. Yani boşa çabalama, gel benim. Troll falan mı yapacaksın? Troll falan yapmayacaksın veya kanserlik yapacaksın. Bilemiyorum valla. Abi bir saniye. Bak bir saniye. Bak ben tahmin etmiştim zaten ya. Ben biliyorum abi. Aa bak yine troll yapacak. Adam aşağı mı düştü? Adam nereye gitti? Bir saniye, adam yok oldu. Abi adam yok oldu. Usta adam şu an ne yapıyor? Bir saniye, adam yok oldu anasını satayım, görmedim. Kanki? Ha diyor ki şöyle diyor, buralarda diyor. Hani yok buralarda. Bir saniye o zaman şöyle biz kıralım burayı. Şuradan da şuraya atlayalım. Buradan da şurayı kıralım. Aynen aga, adam orada. Adam orada. Adam orada. Ya kanki sen ne çekerdin, kanser çıktın ya. Hop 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 hop. Hoppala. Hoppala. Hop. Kanki ciddi olamazsın artık. Gelir misin ya? Abi adam sabahtan beri bende kaçıyor, anlamadım. Ne yapıyorsun sen? Onu da koydun aynen, şu an bak zehirledin. Ben seni öldürecektim ben başından beri çok gereksiz uğraştırdın. Neyse arkadaşlar, şimdi Bed Wars'umuza geçebiliriz.
Bed Wars. Şimdi Bed Wars'tayız abi. Tamamdır. Oyunun birazcık kendine geldi en azından. Şu an birazcık da kassa da birazdan kendine gelir diye ümit ediyorum. Tamam, şu an kendine geldi. Bed Wars'ta olay şöyle bir yatağımız var dediğim gibi. Bu yatağı kırarlarsa öldürürlerse öldürürüz. Ama şu an aşağı atlasam ölmem. Çünkü yatağım hala duruyor. Sağda böyle gördüğünüz üzere takımlar var arkadaşlar. Tam tamına 8 tane takımımız duruyor soloda. 2 kişilikte de 4 takım bulunuyor diyebilirim. Tam hatırlamıyorum maalesef ki onları. Buradan böyle eşyalarımızı alabiliyoruz abi. Buradan kendimiz gördüğünüz üzere buradan kasılıp öyle eşyalarımızı alıp giriyoruz. Herkes eşit başlıyor burada. Bundan sonra buradan kasılıp da gidebilirsiniz adamlara. Kasılmayıp da gidebilirsiniz. Bunlar size kalmış bir şey. Ben kasılıp gideceğim şu an. Ben hemencik şöyle kaplayayım. Gördüğünüz üzere blokları falan da zaten o demirlerle falan alıyorsunuz abi. Ben şimdi kırmızılı duruyor değil mi? Kırmızılıya bir gideyim ben o zaman kanki. Şöyle güzel bir yol yapabiliyorsunuz abi. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Çok efsane bir yol yapıyorum tekrardan. Karşıdaki adamlara gideceğim ama yetişecek mi bilmiyorum. Abi bloğum yetişti. Bloğum yetişti. Bloğum yetişti. Bloğum yetişti. Abi sen bir dakika, sen niye ölmüyorsun? Sen niye ölmüyorsun? Adam ölmedi. Adam ölümsüz çıktı. Ve kırdım. Ve kırdım. Adam atlamadı abi. Şimdi seni de öldürürsem kanki şöyle. Ve bu adamı da öldürdüm abi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yatağını kırdım. Adam tekrar doğdu. Ondan sonra tekrar kırdıktan sonra öldürdüğümde doğamaz maalesef ki. Hemen şöyle gidelim. Hemen şuradan biraz gelişeceğim ben ustam. Şundan alsam. Şundan alsam. Şundan alsam. Birazcık da blok alayım ben. Hatta birazcık burada kasılıp gideceğim de yatağımı kırdılar. Abiciğim hayır, yapamazsın bunu bana. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi şuradan güzel bir kılıç alıyoruz. Ben bu sıkıntıyı çekiyorum. Hani oyunum öyle bir kastı ki. Hani ekranım dönmedi ya. Döndüremedim. Orada o oyun kasması olmasaydı alırdım adam orada ya. Aptallık yaptı, bana saldırdı hemen çünkü. Neyse, bu da son partimiz olsun. Ben çünkü artık bu sıkıntıyı çekmekten bıktım. Minecraft'ın optimizasyonu çöp abi. Şu Minecraft'ın bir optimizasyonu yok ya. Abi koskoca şirket 25 TL'lik oyun anasını satayım. Oyun paralı, bir de öyle düşünün. Verdiğiniz paraya yazık. Vallahi billahi verdiğiniz paraya yazık şu oyuna ya. Ben bile şu an kullandığımı aldığımı kullanmıyorum mesela. Bu sarı niye böyle? Normal şey yokmuş gibi. Şöyle biz kaçalım abi. Biz gidelim artık. İnşallah çok gerildim usta. Ben çok gerildim. Ben şuradan kasılıp gideceğim. 64 tane çok iyi. Hoppala şöyle. Şimdi kaplayıp mı gitsem yeşillere hemen mi gitsem? Bir dakika kaplayayım şöyle ben. Burada maviliğin birisi var. O zaman ben birazcık girişip maviliğe öyle gideceğim. Bu ne? Bu nereden geldi?
Ben bu sıkıntıyı çekmekten bıktım abi. Neden bir anda oyunum kasıyor ki orada? Oyunum kasmasa o adamı alırdım. Bunu hepimiz biliyoruz. Adam çünkü saldırmış. Arada blok şeyleri var. Bir tane vurdum, iki tane vurdum. Olmadı gelirim kırardım. Öyle bir avantajım vardı. Ekranı döndüremedim. Şu oldu, şu oldu. Vallahi anlamıyorum. Vallahi anlamıyorum abi ben. Videolarım belki bu kasma dolayından da izleniyor olabilir. İzlenmiyor olabilir. Hemen şuradan ben birazcık kasacağım. Tamam gerçekten az kastım. Sen neyle kaplamışsın? Adam bana yol yaparken düşmüş. Çok iyi. Çok efsanesin çocuk. Çok efsanesin. Abi hayır ama ya. Ciddi olamazsın bunda da ya. Abi tamam, bu benim suçumdu. Bunda bir yalan yok ya. Vallahi billahi bu benim suçumdu ya. Bak şu an oyunum tekrar kastı. Aşağı düş. O bloktan aşağı düşersin sen. Abi sen bir aşağı düş şuradan. Ben sen bir aşağı düş şuradan. Tamamdır. Adam aşağı düşürdük. Adam ölsün şimdi. Tamamdır, öldü. Usta tamam. O adam şimdi eşya kasacak oradan. Adam benim içimden geçti abi. Bunu hepimiz biliyoruz artık. Hop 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 hop. Kanki belki aldım. Aldım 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 aldım. Çok iyi. Şu an o adamı aldım ben. Tamamdır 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 tamamdır. Sakin sakin sakin. O zaman ne yapıyoruz abi? Şöyle bu siyah halı nereden geliyor ya? Şuradan ben kendi base'ime dönüyorum. Tamamdır. Bu adamı aldık biz artık basit bir şekilde. Şöyle gidelim. Tamamdır abi, bizim yatağımız duruyor. İki takım kalmış. Birisi benim, bir tanesi de beyazlı. Ben beyaz diye gideyim o zaman abi. Şuradan kendime güzel bir kılıç alayım. Şuradan güzel bir kılıç. Onun yanı sıra şuradan şunu, şuradan şunu, şuradan bir kılıç geliştir, bir de bunu geliştir. Bir de şuradan birazcık alacağım. Tamam, o adam da bana gelmesin. O beyaz da sıkıntı çıkartabilir diye düşünüyorum bize. Bana şu an blok lazım. Bana elinden geldiğince kadar blok verir misin lütfen? Hop hop hop. Kanki şöyle şunları biz alsak artık, lütfen verir misin şu blokları? Beyazı nerede? Beyazı şurada. Beyazı da zaten o maviliye yol yapmış. Yapıyormuş hatta. Tamamdır abi, yapmamış da yapıyormuş. Şimdi şuraya biz şöyle bir kaplayalım. Bak yine kastı oyun, fark ettiniz, yine kastı. Bu kasma anlık geliyor abi. Böyle en lazım olduğu yerde, benim oyunum kasmaması gerektiği yerde bir kasıyor. Anlamıyorum ben de. Çark en düşükte zaten. Ayarların her şeyi en düşükte ama kasıyor hala. Ben şu beyazıya şöyle bir yol yapayım abi. Tamamdır. Ben şöyle beyazıma yolumu yaparım. Kankim bir saniye, ben sana geliyorum. Biliyorsundur inşallah. Kırdım. Kırdım kırdım kırdım. Adam daha kaplamamış bile. Öldürdüm galiba seni. Öldürdüm galiba seni. Kazandım. GG. Neyse arkadaşlar, bunu bakıyorsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.